Merhaba. İmge terapi, bilinçli zihinle bilinç dışı zihin arasındaki iletişimin sağlıklı ve düzgün bir şekilde yeniden inşa edilmesi temeline dayanmaktadır. Ve bunu yaparken yaklaşık 50'li yıllardan beri bilinen yönlendirilmiş imgelem ya da Lerner'in adlandırmasıyla katatimik imgelem tekniğini kullanmaktadır. Bireylerin bilinç dışı, Carl Gustav Jung'ın tanımladığı kolektif bilinç dışı üzerinde şekillenen bireysel yaşantıların tümünden oluşmaktadır. Ve bilinçli zihinle bilinç dışı zihin arasında bir uyumsuzluk görüldüğünde, özellikle nörotik düzeyde psikolojik sorunlar tanımlanmaya başlamaktadır. Gerçekte bu psikolojik sorunların tamamı anksiyeteden depresyona, panikataktan obsesyona, ruhun yani bilinç dışı zihnin imdat çağrılarıdır. İşte imge terapide kişi bilinç dışı zihnin bu imdat çağrısını kavrar, problemlerin kökenini görür, bulur ve onlara çözümler üretir. Bu süreçte kişi bilinç dışı zihinle imgesel düzeyde iletişim kurar. Yani imge terapide kişi bilinç dışı zihniyle iletişim kurmayı öğrenir. Ve iyileştiren tam da bu iletişimdir.